Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte. Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte. Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte. Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte. Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte. Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte. Saçıma beyazlar düştü de bir senin sevdan düşmüyor gönlümden. Gücüm bir tek sana yetmiyor işte.